İşimiz muhabbettir bizim. Hem eğlenir hem öğreniriz. Soframız açıktır bizim. Gelin, sizleri de bekleriz. Yar bana bir eğlence, aman yar bana bir eğlence.
Bizim Hacı Cavcav geldi yine. Gidip anlayayım durumu iyice.
Ah kara gözüm, benim iki gözüm, merhaba.
Hoş geldin de. Hani nerede dikili üzüm Hacı Baba?
Ne üzümü kara gözüm? Nasılsın, iyi misin?
Ne? Patlıcan kebap mı yersin?
Madem kebap dedin Karagöz'üm, sana bir soru sorayım. Söyle bakalım, yemeği nasıl yersin?
Allah sana iyiliği, bana da keleği mi versin?
Yok Karagöz'üm, yemeği diyorum. Nasıl yersin?
Kabak ise mücver, hıyar ise cacık eder yerim.
Seninle işimiz var Karagöz'üm. Öyle değil yav. Nasıl başlar, nasıl yersin?
Patlıcanı sapından, balığı kuyruğundan tutar da yerim.
Yani Karagöz'üm, yemeden önce ne yaparsın diyorum.
Masayı hazırlarım.
Daha da önce ne yaparsın?
Fırından ekmek alırım.
Karagöz'üm, sana sofra adabından bahsediyorum.
Karşıdaki adamdan mı bahsediyorsun?
Amma yaptım be Karagöz. Yemek yemek için önce ne yaparsın?
Önce ağzımı açarım. Efendime söyleyeyim. Kaşığıma yemeğimi alırım. Keyfini çıkara çıkara ağzıma götürürüm.
Cancağızım, kıymetli dostum, öyle değil. Yemeğe başlamadan önce ne yaparsın?
Allah Allah. Karnım çok acıktı. Çocukları sofraya çağırırım.
Karagöz'üm, yemeğin de bir adabı vardır. Önce ellerini yıkarsın, sonra besmele çekersin.
Sonra?
Sağ elle yersin, önünden yersin.
Pilavı ortadan, yemeği de etli kısmından şapur şupur yerim.
Olur mu Karagöz'üm? Yemeğin bir kısmı yenip bırakılır mı? Hem sünnetlemek sevaptır.
Komşunun kedilerini sepetlemek mi şarttır?
Sünnetlemek yemeği tamamen bitirmek demektir.
Peki yemeği bitirdim. Ne yapacağım ben?
Sonunda hamd edeceksin.
Merak etme Hacı Cavcav. Ham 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 derim.
Hamd etmek, şükretmek demektir. Allah'ın bize verdiği bunca nimetlere teşekkür etmektir.
Şükürler olsun. Allah'ın verdiği bunca nimetlerine hem yiyoruz, hem lezzet alıyoruz, hem de vücudumuzun ihtiyaçlarını gideriyoruz. Ne kadar karlı bir iş.
Peki ellerini yıkadın. Sofraya oturdun. Yemeği önünden yiyerek tabağını bitiriyorsun. Sonra da hamd ediyorsun.
Hacı Cavcav, sofranın adabını öğrendim. Ama hala karnım aç.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Acıkmadan oturmayın, doymadan kalkın. E madem öyle gel beraber yiyelim.
Hacivat geldi vicdana. Sonunda çağırdı sofraya. Eğer siz de açsanız, buyurun birlikte afiyet ola.